Evet sevgili arkadaşlar, merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle ses bilgisinden soru çözeceğim. Çok böyle her şeye anlatmayacağım. Sadece bizden isteneni anlatacağım ve ufacık ufacık bilgilendirmeler yapacağım. Biliyorsunuz bir soruya başlayıp bunu böyle karma dil bilgisi çalışmalarına döndürebiliyoruz. Bugün öyle yapmayacağım. Bugün sadece benden ne isteniyorsa onu arayacağım. Söz vermiyorum. Çok önemli olan şeyler olursa anlatabilirim, tamam mı? Evet, ne yapıyoruz? Ses bilgisinden soru çözüyoruz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerin hangisinde ünsüz benzeşmesi vardır? Şimdi şunları söylemem lazım sana. Ünsüz benzeşmesi. Ne diyordum ben benzeşmeyi sana anlatırken? Fıstıkçı Şahap, ketçap. Fıstıkçı Şahap, ketçap. İlk kez beni izleyen arkadaşım varsa bu kadın ne diyor fıstıkçı Şahap, ketçap diyebilir. Hemen anlatıyorum, bekle. Şimdi sevgili arkadaşlar, fıs, tık, çı, şahap. Fıstıkçı Şahap Türkçedeki sert ünsüzlerdir. Türkçedeki sertler. Fıstıkçı Şahap'ın yanına ne getireceksin? Ketçap. Fıstıkçı Şahap, ketçap. Fıstıkçı Şahap, ketçap. Fıstıkçı Şahap, ketçap. Ne olacak? Yan yana gelecek. Peki bu ketçap da zaten bunun içindeki sertler değil mi? Al işte K, al işte T, Ç ve P. Yani sertin yanına ne geldi? Sert geldi. Şimdi ben sertim. Tamam, ben sertim. Benim yanıma aynı benim gibi sert birini getirirsen biz birbirimize benzemiş olmaz mıyız? Oluruz. Arkadaşlar bu kuralın adı neden benzeşme? Çünkü bunlar birbirine benziyorlar. Sertsin, sen fıstıkçı Şahap'sın, yanına da ketçap geldi. Sertin yanına sert geldi. Sertin yanına sert gelirse bunlar birbirlerine ne olurlar? Benzerler. Benzemekten aklına gelsin. Peki sen sertsin. Senin yanına da senin gibi sert gelince daha da sertleşmiş olmaz mısın? Sertsin, yanına da sert geldi, daha da sertleştin. Bu kuralın bir diğer adı nedir? Sertleşme. Ünsüz sertleşmesi. Benzeşme diyebilir. Sertleşme diyebilir. Son olarak ne diyorlar biliyor musunuz? Şimdi sen sertsin, senin yanına da kendin gibi sert biri geldi. Peki bir uyum yaratmadınız mı şu an? İkiniz de sertsiniz. İkiniz de aynısınız. Bakın uyumlusunuz, uyumlu. Bunun diğer adı ünsüz uyumu. 3 adı var.
Benzeşme, sertleşme, ünsüz uyumu. Soruda hangisini söyler bilmiyoruz. Üçü de karşına çıkabilir. Tamam mı? Ses bilgisinde bu başlıkların diğer adları bizler için çok önemlidir. Fıstıkçı Şahap neymiş? Türkçedeki sertlermiş. Fıstıkçı Şahap. Fıstıkçı Şahap'ın yanına kendi gibi, onun gibi sert gelirse, fıstıkçı Şahap ketçap, fıstıkçı Şahap ketçap yan yana gelirse bunlar ne oluyorlar? Bunlar benzemiş oluyorlar birbirine. Benziyorlar. Hangi açıdan benziyorlar? Sert olmaları açısından benziyorlar. Tamam mı? Fıstıkçı Şahap ketçap, fıstıkçı Şahap ketçap, fıstıkçı Şahap ketçap. Dikkat et. Neye dikkat edeceksin? Aşk. Fıstıkçı Şahap ketçap yan yana gelmiş. Peki benzeşme olur mu? Olmaz. Kelime kökünde benzeşme olmuyor. Burada benzeşme yok. Çünkü aşk kelimenin köküdür. Olmaz. Peki köşk olur mu? Olmaz. Evet, fıstık, şap, ketçap yan yana gelmiş fakat o kelime köküdür. Olmaz. Üst olmaz, kelime kökü. Peki kask olmaz, kelime kökü. Peki hocam test olmaz. Fıstık, şap, ketçap yan yana gelmiş ama kelime kökü. Peki hocam testteki sorular desek, testteki sorular dediğinizde kelimemiz ne? Test. Fıstık şapla bitti mi? Bitti. Yanına ketçapla başlayan ek geldi mi? Evet geldi. O zaman burada ne var? Burada işte arkadaşlar şurada sertleşme, yani benzeşme, yani ünsüz uyumu var. Dışarı çıktı. Dışarı çıktı. Çıkmak, fıstık şap. Yanına ne geldi? Ketçap. Olur mu? Olur. Hocam bitki kelimesi olur mu? Bakalım olur mu? Fıstık, şap, ketçap yan yana gelmiş mi? Gelmiş. Peki bitki kelime kökü mü? Hayır. Bitki türemiş bir kelimedir. Bitmekten. Hani yerden bitme derler ya, bitmek, çıkmak. Arkadaşlar kelimenin kökü bitmek. Bitki kök değildir. Bitki ek almıştır. Yapım eki almıştır. Bitki türemiş bir kelimedir. Etki gibi, içki gibi, yetki gibi. Bunlar türemiş kelimeler ve bunların hepsinde benzeşme var. Bakın bitmekten bitki, fıstık, şap, ketçap. Ne bu? Benzeşme, yani sertleşme. Son bir şey daha söyleyeceğim.
Sayılara, rakamlara gelen eklerde de bu kurala dikkat edeceksiniz. Etmezseniz yazım yanlışı olur. Çok önemli. Hangi hocam, hangi rakamlar, hangi sayılara dikkat edeceğiz? Arkadaşlar, geometride 3, 4, 5 kuralı var da bizde yok mu? Bizde de var. Bizde de var sevgili arkadaşım 3, 4, 5 kuralı. 3, 4, 5, 40, 60, 70. 3, 4, 5, 40, 60, 70. Bundan sonra benzeşmeden dolayı ne gelecek? T gelecek. Sizlere bu kanalda 40'ta 40 yaptıracağım. Bak 40'ta 40. Arkadaşlar 40'ta 40. Bakın 40 K ile bitiyor. Fıstıkçı Şahap'la bitiyor. Yanına ne yaptım? Ketçap getirdim. Ne var burada? Hangi ses olayı var? Benzeşme var. Ben peki 40'da yazsaydım ne olurdu? Yazım yanlış olurdu. 40'da yazamazsın. Çünkü kurala göre fıstıkçı Şahap'tan sonra D gelebiliyor mu? Denizli'nin D'si var mı? Yok. Fıstıkçı Şahap'tan sonra ketçap gelecek. Unutma sakın. 40'da dersen yazım yanlışı yaparsın. Anlaşıldı mı? Hadi bakalım. Şimdi hocam söz vermiştiniz. Sadece soruya bakacaktık. Ama işte bazı şeyler değişmiyor arkadaşlar. Ama şimdi beni ilk kez izleyen bir arkadaşım hemen ben cevabı söylersem olur mu? Hocam benzeşme neydi diyorsa ne yapacağız? O çocuğum şu an dinledi, öğrendi. Dur kamerayı da kontrol edeyim. Gayet güzel. Evet. Heyecanlı. Benzeşme falan yok. Arkadaşları yok. Yapmadığım. Burada yumuşama var sevgili arkadaşım. Yapmadığım. Burası dıktik ekidir. K ünsüzü değişmiş, yumuşak G olmuş. Yumuşamanın, bakın yumuşamanın diğer adı ünsüz değişimidir. Son zamanlarda kitaplarda hiç yumuşama demiyor. Yumuşamanın diğer adı ünsüz değişimi. Çok mantıklı bir ad zaten, baksana. P, B oluyor. Değişmiyor mu? Değişiyor. Ç, C oluyor. T, D oluyor. K de G ya da yumuşak G oluyor. Değişiyor işte bak. Yumuşamanın diğer adı ünsüz değişimi. Yapmadığım kelimesinde ne var? Ünsüz değişimi var. Peki temizliğinin derken aynı şekilde temizliğinin, temizliktir bu. K yumuşak G olmuş, yumuşama. Yumuşamanın diğer adı ne? K ünsüzü değişti, yumuşak G oldu. Yumuşamanın diğer adı ünsüz değişimi. O zaman Lastik çi. Al sana nur topu gibi fıstıkçı Şahap ketçap. Ne var arkadaşım burada? Benzeşme. Benzeşmenin diğer adı ne? Sertleşme. Diğer adı ne? Ünsüz uyumu. Lastik sert. Fıstıkçı Şahap. Ç, ketçap. O da sert. Sert, sert. Bence birbirlerine benziyorlar. Benzeşme. Sertin yanına sert getirdin, bir uyum yarattın. Ünsüz uyumu. Sertin yanına sert geldi, daha da sertleşti. Sertleşme. Tamam? Evet. İlk soru neymiş arkadaşım? Edirne'ymiş. O zaman hemen siliyorum ve bir diğer soruya geçiyorum. Evet. Geçtik. 2. Hangisinde yumuşama? Bak şimdi. Yumuşamayı da nasıl anlatıyorum? Sevgili arkadaşlar, ben sinirlenmişim. Sert bir durumdayım. Şu an çok sinirliyim, çok sert bir haldeyim. Kaşlarımı böyle çatmışım. Size bağırıyorum, tamam mı? Neden netleriniz yükselmiyor? Ben size o kadar emek veriyorum. Niye yüksel? Bak sertim şu an. Sonra kapı çalıyor. Bir bakıyorum. Ah, Kenan Doğulu. Aa, bak bir anda o eski halimden eser yok. Ne oldu? Kenan Doğulu geldi. Aa, bak iyi dinle. Kenan Doğulu bir ünlü. Onu görünce bir anda ne yaptım ben? Değiştim. Bir anda yumuşadım. Ama bak orası sıradan bir kişi olsaydı, Ayşe olsaydı, Fatma olsaydı, şu olsa, arkadaşım olsaydı, anam hiç fark etmez. Onların hepsi birer ünsüz. Onlar geldiğinde bende değişim olmazdı. Ama ünlü biri geldiğinde ne oluyor? Değişiyor. Aklınıza buradan gelsin, tamam mı? Ünlü gelince değişiyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Neden hocam Kenan Doğulu dediniz? Çünkü Instagram'da o yaptığım şarkılı videolarda beğenen bir tek Kenan Doğulu var. Sevgili Kenan Doğulu, <laughs> seni çok seviyoruz. O kadar bak video yapıyorum sizler için ama bir tane ünlü beğenmedi. Ama sevgili Kenan Doğulu, yüreği güzel Kenan Doğulu beğendi. Ha pardon, bir de İkilem grubu var. Onlar da beğendiler. Onların da hakkını yemem. Evet, iki isim var. Bir İkilem grubu. Bir de Kenan Doğulu.
Sevgilerimi iletiyorum. Yılmadan müzikli video paylaşmaya da devam edeceğim. Evet, bunu da buradan duyuruyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın, ben sertim. Neydi sertler? Fıstık şap sertti, ketçap sertti. Sen sertsin, ketçapsın. Yanına kesinlikle ve kesinlikle Kenan Doğulu. Bak, ikilem durum. Yani ünlü gelecek. Yanına ünlü geldiğinde senin bu K, G ya da yumuşak G olursa, senin bu T, D olursa, Ç, C olursa, P, B olursa, bu ünlüyü alınca senin buradaki sertler buraya geçtiğinde değişirse bu kuralın adına ünsüz değişimi diyeceksin. Ağaç, ağacı, kitap, kitabı. Hep bu örneği veriyorlardı ya. Kebap, kebabı diyorlardı ya. Bize neyi anlatıyorlardı? Yumuşamayı anlatıyorlardı. Kebap, I geldi, kebabı. P değişti, B oldu. İşte sen bunun diğer adının ünsüz değişimi olduğunu unutmayacaksın. Ünsüz değişimi, yumuşama. Sertmiş, yanına ünlü geldi, yumuşadı. Yani değişti. Bak buraya bakalım. Bu oyunun sahne ve dekor tasarımını beğendim. Yumuşama falan yok. Tiyatro türü edebiyatımıza Tanzimat döneminde girmiştir. Bir şey söylemem lazım yazım kuralları ile ilgili. Çağ, çağ, dönem, devir. Yanında özel isim varsa çağ, dönem, devir nasıl yazılır? Büyük. İlk çağ dediğinizde i'yi de ç'yi de büyük yazacaksınız. Tanzimat döneminde T'yi de D'yi de büyük yazacaksınız. Lale devri dediğinizde L'yi de D'yi de büyük yazacaksınız. Yanında özel isim varsa bunlar nasıl yazılır? Büyük yazılır. Gelen ek de kesme işaretiyle ayrılır. Tiyatro seçmelerine giden arkadaşlar, sevgili arkadaşlarım, giden kelimesinin kökü nedir? Gitmektir, gitmek. Bunun T'si ne oldu? D oldu. Buradaki an en eki de aynı zamanda sıfat, fiil ekidir. Tamam mı? Evet. Bulduk mu? Bulduk. Peki. Bundan önce ne yaptık? Benzeşme yaptık. Benzeşme var mı hocam burada? Var. Ayakta. Bak ayakta. Fıstık, şap, ketçap. Yan yana gelmiş. Orada da ne var? Benzeşme var. O zaman bir soru daha yaptık. Hemen silelim. Benzeşmeyi ve yumuşamayı anladık. Güzel. Peki size bir bilgi daha vereyim mi? En çok yanlış yaptığınız yeri söyleyeyim mi? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yumuşamaya aykırı kelime kullanılmıştır diyor. İyi dinle.
Yumuşamaya aykırı. Sevgili arkadaşlar, yumuşamaya aykırılık bir ses olayı değildir. Bir kere onda anlaşalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir ses olayı vardır dediğimde bu anlatacağım şeyi bir ses olayı olarak saymayacaksınız. E peki neden anlatıyorsun hocam bunu? Sevgili arkadaşlar, neden anlatıyorum biliyor musunuz? Bazen sorularda, seçeneklerde yazıyor. Diyor ki yumuşamaya aykırı kelime kullanılmıştır ya da kullanılmamıştır diyor. O yüzden anlatıyorum. Şimdi bazı yabancı kelimelerde yumuşama yapılmaz. Yumuşamaya aykırılık dediğimde hepinizin aklına öncelikle şu geliyor biliyorum. Hukuk geliyor. Hukuk ünlüyle başlayan ek aldığında hukuku diye yazılmaz. Öyle yazarsak yazım yanlışı olur. Çünkü hukuk kelimesi yumuşamaz. Hukuku. Tamam, doğru. Ahlak. Ahlak kelimesi yumuşamaz. Ne diyeceksin? Ahlakı. Evrak kelimesi yumuşamaz. I geldiğinde nasıl yazacaksın? Evrakı. Suyun hızlı akışına ne diyoruz? Tazyik. Yazılışına dikkat et. Tazyik. İ geldi, ünlüyle başlayan ek geldi. Suyun tazyiki. Emlak kelimesi hatırlıyor musunuz? Geçen sene çok popülerdi. Emlak. Arkadaşlar, tüm servetini emlake yatırdı. Emla değil. Emlak kelimesi yumuşama olmuyor. Nasıl yazacaksınız? Emlake şeklinde yazacaksınız. Bunları biliyor birçok öğrenci. İşte hukuk, ahlak, evrak, tazyik, emlak, sonra ittifak. Yabancı kelimelerde yumuşama olmuyor. İttifak, ittifakı diyoruz. Peki bunlar mı? Yani benim bilmem gereken 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kelime mi? Hayır. Sevgili arkadaşlar, yumuşamaya aykırılığın inanın o kadar çok örneği var ki, o kadar çok örneği var. Sabit keşke böyle 10 tane olsa da sadece size 10 tanesini göstersek. Bu 10 tanesini neden gösteriyoruz biliyor musunuz? Bu 10 tanesi yazım kurallarında da karşımıza çıkar diye gösteriyoruz. Bu şekilde yazarsanız yazım yanlışı yaparsınız. Yumuşatırsanız bunları yazım yanlışı olur, ona dikkat edin. Ben sütü ocağa koydum. Bak, süt.
Sütü ocağa koydum. Süt neyle bitti? T ile bitti mi? Evet. Yanına da ünlü geldi mi? Kenan abi geldi. Normalde yanına ünlüyü alınca bunun D olması gerekmiyor muydu? Olmuş mu? Olmamış. O zaman bu kelime de yumuşamaya aykırı. Sen kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Kelimenin kökü ne? Kaç. Ç ile bitti mi? Evet. Yanına ünlüyle başlayan ek geldi mi? Geldi. Peki ne diyoruz? Kaçıncı diyor muyuz? Hayır. Yumuşatıyor muyuz? Hayır. İşte buna yumuşamaya aykırı diyoruz. Armudun sapı, üzümün çöpü. Armudun yumuşatmış. Burada yumuşama var mı? Var. Armut, armutun, armudun yumuşama yapıyoruz. Peki burada sap kelimesi P ile bitti mi? Yanına ünlü geldi mi? Peki PB oldu mu? Olmadı. Çöp kelimesi P ile bitti. Yanına ünlü geldi. B oldu mu? İşte biz buna yumuşamaya aykırılık diyoruz. Arkadaşlar size yumuşamaya aykırı sorulduğunda, lütfen bak bilmiyorsan sınav kağıdının yanına at. Ketçap artı ünlü. Bunu yaz, bunu araman gerekiyor. Yumuşamaya aykırı da bunu bulacaksın. Benim aşka saygım kalmadı mesela. Arkadaşlar aşk. K ile bitti mi? Bitti. Yanına ünlü geldi mi? Geldi. Normalde bu K'nin ne olması gerekirdi? G ya da yumuşak G olması gerekirdi. Olmuş mu? Ne bu o zaman? Yumuşamaya aykırı. Peki bu bir ses olayı mıdır? Hayır. Bu bir ses olayı değildir. Anlaşıldı mı? Saati bozulmuş. Al. T ile bitti, yanına ünlü geldi. Hiçbir şey olmadı. Devlete. Bak T'nin yanına E geldi, bir şey olmadı. Ya da sanatı. T'nin yanında I var. Yapıtı. Arkadaşlar iki yerde aykırılık var. Bakın. Yapı kelimesi o da yumuşamaya aykırıdır. Kelimemiz yapmak değil mi? P ile bitiyor. Yanına I geldi. Bir şey oldu mu? P'de bir değişiklik oldu mu? Olmadı. Yapıt T ile bitiyor. Yanına I geldi. Bir değişiklik oldu mu? Bunların hepsi yumuşamaya aykırı. Tamam. Ay çok şükür. 21 dakikadır gayet güzel. Telefonumda güzel güzel çekim yapıyor. Güzel güzel ders anlatıyorum. 3 tane başlık anlattım. Benzeşme anlattım. Yumuşama anlattım. Yumuşamaya aykırılık anlattım. Yumuşamaya aykırılık bir ses olayı değildir. Sınavda sorulursa bunu arayacaksınız. Peki. Üçüncü soruyu yapıyorum.
Ondan sonra da bir mola falan verelim. Size bir çay için, bir şeyler yapın. Bak Instagram adresime gelin. Instagram adresindeki videolarım daha böyle eğlenceli. Ay. Onlar eğlenceli ama öğretici. Sıkılmayın diye, arada kafa dağıtın diye Instagram'a gelin. YKS _masternazli. Evet, geçtim. Geçtim. Hangisinde ünlü düşmesine örnek yoktur? Bakalım. Arkadaşlar bu gök cismi diyor. Bir şey öğreteceğim. Yani bir şey hatırlatacağım. Gök cismi belirtisiz isim tamlaması değil mi? Ne cismi? Gök cismi. İkinci kelimeye ne sorusu sorulduğunda belirtisiz alt tamlaması bulunuyor. Şuradaki ek ne ekidir dersen ne diyeceksin? İyelik. İyelik ekinin çekim eki olduğunu biliyorsun. İyelik, A2 eki ne ekidir? Çekim ekidir. Şimdi bu kelimede bir düşme var. Bu kelimenin kökü nedir? Cisim. Cisim kelimesine ne yapmışım ben? İyelik eki getirmişim ve kelimede ünlü düşmesi meydana gelmiş. Arkadaşlar ünlü düşmesi 3 sebepten dolayı olur. Birincisi, aldığı çekim ekinden dolayı düşme olabilir. İkincisi, türetilirken düşme olabilir. Yani aldığı yapım ekinden dolayı. Üçüncüsü, birleşirken düşme olabilir. Bekle. Elimde 3, 4, 5'in deneme sınavı var. Çok güzel bir sınav. Şimdi mesela orada arkadaşlar ses bilgisi sorusunun A seçeneğini okuyorum size. Diyor ki A seçeneğinde türetilirken ünlü düşmesine uğrayan sözcük var diyor. Türetilirken ünlü düşmesine uğrayan. Ve cümlede şu kelime geçiyor. Diyor ki isminin. Arkadaşlar bu kelimede düşme var mı, ünlü düşmesi? Var. Bu kelimenin kökü isim. İsmin dediğimde senin ismin. Nedir? İyelik eki. İsminin anlamı gibi bir şey olsa buradaki ı'nin de ne ekidir? Tamlayan eki. Sevgili arkadaşlar, iyelik eki çekim ekidir. Tamlayan tamlanan çekim ekidir. Evet, bu kelimede düşme var ama türetilirken değil. Bu kelime çünkü türemiş bir kelime değil. Bu kelimedeki düşmenin sebebi aldığı çekim ekinden dolayıdır.
Lütfen bunlara dikkat edin. Soruda sana diyor ki türetilirken ünlü düşmesi diyor. Orada bir ayrıntı var. Orada türetilirken lafı çok önemli. Bak başka bir soruda da ne diyebilirdi? Şöyle diyebilirdi. Aldığı çekim ekinden dolayı düşme. Lütfen sorunun sadece bir yerine odaklanmayın. Sana sadece ünlü düşmesi demiyor soruda. Sana türetilirken ünlü düşmesi diyor. Bu kelime türemiş değil. Hocam peki türetilirken ünlü düşmesi olanlara örnek verebilir misiniz? Vereyim. Mesela çevre kelimesi. Çevre türemiş bir kelimedir. Çevre kelimesi çevirmekten gelir. Etrafını çeviren yere ne dersin? Çevre dersin. Kelimenin kökü çevirmektir. Çevirmek fiil köküdür. Çevirmekten çevre, fiilden isim olmuş. Türemiş bir kelime ve şuradaki i'si ne olmuş? Düşmüştür. Yalnız kelimesi, yalnız. Kelimenin kökü yalındır. Yalın isimdir. Iz eki geldi, yalnız oldu. I'sı ne oldu? Düştü. Uyku kelimesi türemiş bir kelimedir. Kelimenin kökü nedir? Uyumaktır. Ku geldiğinde ne oldu bu? Düştü. Oynamak kelimesinin kökü oyundur. Ayrı kelimesi ayırmaktır. Türetilirken düşme derse bunlara bakacaksınız. Evet, şimdi mesela bak türetilirken düşmeye örnek veriyorum. Oynuyorlar. Oynamak kelimesinin kökü nedir? Oyun. Düşme var mı? Var. Nasıl düşme var? Türetilirken düşme var. Ayrıntı. Türemiş bir kelimedir. Kelimenin kökü ayırmaktır. Düşmenin sebebi türetilirken diyeceksin. Peki. Hapsetmişlerdi. Hapsetmiş. Arkadaşlar burada da düşme var. Buradaki düşmenin sebebi bambaşka. Buradaki düşmenin sebebi de birleşirken. Nasıl birleşirken? Hapis artı etmek. Etmek, olmak, kılmak, biz bunlara ne diyoruz? Yardımcı eylem diyoruz. Yardımcı eylemle oluşan birleşik fiildir bu. Hapis etmek, hapsetmek. İyisi ne oldu? Düştü. Bunu da bana bir başka soruda şöyle diyebilir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşirken düşme görülen sözcük vardır? Bu da birleşirken düşme görülen. Hapis etmek. Mesela ne olabilir? Mahvolmak. Gözünden kaçmasın. Mahvolmak. Arkadaşlar mahı artı olmaktır. Mahvolmak.
Birleşik bir kelimedir ve ünlü düşmesi vardır. Tamam mı? Önemli. Şimdi cisim cismi bulduk. Bu basit bir kelimeydi. Hapis etmek birleşik bir kelimedir, düşme olmuştu. Oynamak, oyun oynamak türetilirken düşme olmuştu. Ayrıntı ayırmaktan türetilirken düşme olmuştu. Değişik kelimesinde herhangi bir düşme söz konusu değil. La la la, bu kadar. Sevgili arkadaşlar, ses bilgisi videolarına devam etmemi istiyorsanız oynatma listesinin bu videonun altına hocam devam yazın ve ben ses bilgisi soru çözümüne devam edeyim. O zaman görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Matematikte de Mert Hoca'yı takip edin. 10 numara. Tamam, görüşürüz.